Selma mı?
Evet, onun da beni sevdiğinden hiç şüphem yok.
Demek o da seni seviyor.
Şaşırdın galiba.
Yo, bu beklediğim bir şeydi zaten.
Altın kalplidir Selma, iyilik meleğidir, güzeldir. Bir başkası ortaya çıkacak, elimden almaya kalkacak diye uykularım kaçıyor.
Kim alabilir ki?
Hiç kimse tabii. Yıllardır birbirimizi gizli gizli sevdik. Ne o benden geçebilir, ne de ben ondan.
Sahnede açılabildin mi?
Yok, Orhan girdi aramıza, dansı yarım bıraktık. Tam açılacaktım.
Hay Allah! Ben Orhan'ı meşgul edeceğim, sen Ahmet'le konuş.
Peki.
Dans edelim mi Orhan?
Memnuniyetle. Hadi sen de piyanoda bize güzel bir parça çal.
Pekala.
Bu gece ne sen ne de başkaları. En çok ben mesudum, inanır mısın?
Hakkım yok seni sevmeye. Çıktın karşıma ne diye? Sen başkasının malısın. Kalbim bunu nereden anlasın? Unutmam lazım çünkü sen arkadaşımın aşkısın. Kaderin oyunu bu bana. Göstermesin seni bana. Karşımda olsan da bakmam. Arkadaşımı aldatmam. İsterse kalbim ağlasın, arkadaşımın aşkısın. Ümit verme, insanım ben. Çek bakışlarını benden. Şüphede etme sevgimden. Kalbim yalnız senin değil. Arkadaşımın da bunu bil. Tercihle geçerse ömrüm, yaşayamam ben ölürüm. Dikkat kimse anlamasın, arkadaşımın aşkısın. Dinleyince bu şarkımı, anlayacaksın hatanı. İki dost arasına girdin, yalnız onu sevindirdin. Dikkat et kimse anlamasın, arkadaşımın aşkısın.